Minik Tavşan, Miko ve El Yıkamanın Önemi. Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil bir ormanda Minik Tavşan Miko adında sevimli bir tavşan yaşarmış. Miko her gün ormanda dolaşmayı ve arkadaşlarıyla oynamayı çok severmiş. Bir gün Miko ormanın derinliklerinde oyun oynarken annesi ona seslenmiş. "Miko, hadi eve gel, yemek zamanı." Miko hemen eve dönmüş ve annesinin hazırladığı leziz yemekleri görünce çok sevinmiş. Tam yemeğe oturacakken annesi ona hatırlatmış. "Miko, ellerini yıkamadan yemek yememelisin." Miko biraz şaşırmış ve "Neden ellerimi yıkamalıyım anne?" diye sormuş. Annesi gülümseyerek, "Çünkü ellerimiz gün boyu birçok yere dokunur ve kirlenir. Ellerimizi yıkamazsak mikroplar vücudumuza girip bizi hasta edebilir" demiş. Miko annesinin bu açıklamasını anlamış ama yine de el yıkamanın önemini tam kavrayamamış. Annesi, Miko'yu lavaboya götürerek ona el yıkamanın doğru adımlarını göstermiş. bir. Ellerini suyla ıslat. Miko musluğu açmış ve ellerini suyla ıslatmış. iki. Sabun kullan. Annesi sabunu alıp ellerine sürmesini söylemiş. Miko sabunu alıp ellerine iyice yaymış. üç. Ellerini ovalamak. Miko parmaklarının arasını, tırnaklarının altını ve ellerinin arkasını sabunla iyice ovalamış. Annesi ona, "En az yirmi saniye ovalamalısın" demiş. dört. Durulamak. Miko ellerini temiz suyla iyice durulamış. beş. Kurulamak. Son olarak ellerini temiz bir havluyla kurulamış. Miko ellerini yıkamanın aslında ne kadar kolay ve eğlenceli olduğunu fark etmiş. Annesi ona, "Miko, ellerini yemeklerden önce, tuvaletten sonra, dışarıdan eve geldiğinde ve hasta birine dokunduktan sonra yıkamalısın" demiş. Miko annesinin bu öğütlerini aklında tutarak her fırsatta ellerini yıkamaya özen göstermiş. Bir gün Miko'nun en iyi arkadaşı Lili hasta olmuş. Miko, Lili'yi ziyaret etmiş ve ona çiçekler getirmiş. Annesi Lili'yi ziyaret ettikten sonra ellerini yıkamasını hatırlatmış. Miko eve döndüğünde ellerini yıkamış ve annesine teşekkür etmiş. "Anne, ellerimi yıkamak beni ve arkadaşlarımı hastalıklardan koruyor." Tam o sırada Miko'nun gözleri birden parlak bir ışıkla kamaşmış. Birkaç saniye sonra karşısında küçük ve sevimli bir mikroplar ordusu belirmiş. Bu mikroplar Miko'nun ellerinden kaçmaya çalışıyormuş. Miko şaşkınlıkla, "Siz de kimsiniz?" diye sormuş. Mikropların lideri küçük bir mikrop, "Biz mikroplarız. Kirli ellerde yaşar ve büyürüz. Ama sabun ve suyla karşılaştığımızda kaçmak zorunda kalırız" demiş. Miko bu fırsatı kaçırmamış ve mikropların peşine düşmüş.
Onları sabunlu suyla yıkayarak kovalamış. Mikroplar kaçarken bağırmış: "Tamam, tamam. Artık anladık. Ellerini yıkadığında bizden kurtulabilirsin." Miko bu olaydan sonra el yıkamanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış. Mikropların kaçtığını görmek onu hem eğlendirmiş hem de bilgilendirmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri Miko'nun, biri bu hikayeyi anlatanın, biri de bu hikayeyi dinleyenlerin başına. Son.